Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Bugün yirmi bin üç yüz metrekare Gönen'in girişinde bir arazi çekimine geldim. Yerimiz şöyle baş ucundayım. Görmüş olduğunuz gibi araçla şu an cephesi olduğu yol boyunca gidiyorum. Yerimizin üst tarafındaki resmi yol, alt tarafında on dönüm arazi, hazine arazisi mevcut. on dönüm olan hazine arazisi planı, projesi onaylanmış çevre yolu olarak geçmektedir. Yani arazimizin alt tarafı resmi projesi onaylanmış çevre yoluna cephe olmuş oluyor. Yerimiz devam ediyor bu şekilde. Şöyle diğer ucuna kadar gelelim. Meyli yok denilecek gibi dümdüz. Evet, diğer ucu da buraya kadar devam ediyoruz. Hiç araçtan iniyorum ve yeri tanıtmaya devam ediyorum. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi şurası yirmi dönüm, yirmi bin üç yüz metrekare. Yerimiz bir bölü bin planlamaya, imar planına girmiştir. Üst tarafındaki resmi yol, yan tarafındaki yol resmi, alt tarafına doğru gideceğim. Komşusu var. Hemen bu komşunun ön tarafında Balya Caddesi mevcut. Balya'ya giden asfalt mevcut. Karşı taraflar sera mevcut. Görmüş olduğunuz gibi sulu bir arazi, tarım arazisi. Alt tarafında kanal geçmekte. Su, yol, elektrik problemi yok buranın. bir bölü binlik imar planında düzenlemesi yapılmış bir yer.
Gönen Ovası, çeltik tarlaları aşağı kısım, üst taraf Çamlık bölgesi, mezarlık, Türk bayrağının olduğu yer. Hemen Gönen'in başlangıcı evler görünüyor. Yerimizin şu direklerden zaten sınırı belirlenmiş. Alt sınırına kadar, alt sınırından hemen ada parselinden, parsel sorgulamadan bakabilirsiniz. on dönüm bir arazi mevcut. Hazine arazisi. Buraya da Gönen kent rehberinden veya Büyükşehir Belediyesi'nden ada parselini sorgulayarak alt tarafının planı onaylanmış çevre yolu olmuş. Şurası arazimiz, burası yirmi dönüm boydan boya, alt taraf hazine arazisi, çevre yolu projesi var burada. Bu şekilde Balya Caddesi'nden Gönen'in etrafını dolanarak Bandırma Caddesi'ne giden çevre yolu projesi. Yerimiz gördüğünüz gibi dümdüz yirmi bin üç yüz metrekare. Gönen'e bitişik bir bölü bin imar planına girmiş harika bir yer. Yerimiz bu şekildedir. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.